Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2022 yılının en iyi kripto paralarını ve en iyi olma adaylarını değerlendireceğiz. Hepinizin bildiği gibi geçen senenin başından itibaren muhteşem bir yükseliş yaşandı. Bitcoin ile birlikte altcoin'lerin hepsi en yüksek seviyelerine ulaştı. Tüm markette 9 ay gibi kısa bir sürede 2 trilyon dolardan fazla bir artış oldu ve bu yatırımlar çoğu kişinin hayatını değiştirdi. Eğer bu yükselişi kaçırdıysanız veya piyasaya geç girip sene sonunda yaşanan düşüşte hasar aldıysanız korkmayın. Hiçbir şey için geç kalmış değilsiniz. Daha 2022 senesi bitmedi ve her an her şey olabilir. Çok hızlı bir şekilde anlatacak olsak da böyle bir videoda Ethereum'un adını anmamak olmazdı. Hem de Ethereum'un bu yazın başında Haziran gibi tüm blok zincir camiasında merakla beklenen büyük güncellemesini yapacağını düşünürsek. Bildiğiniz gibi Bitcoin'in ardından yaratılan coinlerin en başında Ethereum gelir. Bitcoin kadar önemli olmasının başlıca sebebi ağ üzerinde akıllı kontratlar yaratma teknolojisini getirerek tüm ekosistemin devasa boyutlarda büyümesini sağlamış olmasıdır. Buraya kadarki kısmı çoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Peki Ethereum bu yaz neyi değiştirecek? Ethereum blok zinciri aynı Bitcoin'de olduğu gibi Proof of Work yani iş kanıtı mekanizmasına sahiptir. Bu yapı güçlü bir savunma ve kararlılık sunsa da işlem maliyetlerinin artması sebebiyle günümüzde pek verimli bir yöntem olarak görülmemekte. Hem mevcut Proof of Work sisteminden çıkmak, hem gaz ücretlerini azaltmak hem de işlem verimliliğini arttırmak adına Ethereum ağı Proof of Stake hisse kanadı mekanizmasına taşınmaya başlamıştır. Bu taşımayla birlikte Ethereum 2.0 dünyasına giriş yapmış olacağız. Kasım 2020'den bu yana Ethereum coinler Ethereum 2.0 havuzlarına stake edilmekteydi. İşte bu stake havuzlarındaki coinler ile mevcut Ethereum'lar merge adı verilen bir işlem çerçevesinde Proof of Stake mekanizmasında birleşecek. Anlık olarak stake edilen Ethereum miktarı 11 milyon adedi geçti. Önümüzdeki süreçte taşınma işlemlerinin sonlanması ile ağ kullanımının artmasını ve Ethereum fiyatının yükseleceğini düşünüyoruz. Sıra geldi sosyal medya hesaplarımızda çokça belirttiğimiz ve sık sık hatırlattığımız bir kripto paraya. Sosyal medyadan bizleri takip edenler iyi bilir ki Terra ağının sahibi olan Luna Vakfı uzun vadede 10 milyar dolarlık Bitcoin'e sahip olmak istediğini belirtmiş ve şimdiye kadar da 1.6 milyar dolarlık alım gerçekleştirmişti. CEO Do Kwon bir sonraki rally için sepet yapıyor olsa gerek ki Bitcoin'in yanına 100 milyon dolarlık da AVAX coin ekledi. Şaka bir yana piyasa değeri stabil coin faiz oranlarının 2-3 katı sayılabilecek %20 gibi büyük bir oran sunan Terra, ekosistemin devamlılığını eleştirenlere cevaben ve temellerini sağlamlaştırma adına bu adımları atıyor. Çünkü her stabil coin'de olduğu gibi USDT 1 USD'ye eşitlenmesi gerekmekte. Bunu sağlamak için de Luna piyasada yükselirken USDT dengeleme adına USDT yakılıp Luna basılıyor.
Tam tersi USDT talep gördüğünde de Luna yakılıp USDT basılıyor. Ancak geçtiğimiz dönemde bu dengeyi korumakta güçlük çeken Luna Coin Mayıs ayındaki büyük düşüşte marketten ayrışmış ve daha fazla değer kaybetmişti. Tekrardan bu sorunu yaşamamak için Bitcoin, AVAX gibi kripto varlıkları hazinelerine ekleyerek daha dengeli hale gelmek ve %20 faiz gelirini vermeye devam etmek istiyorlar. CoinMarketCap verilerine kısaca baktığımızda Terra Luna'nın toplam arzının 750 milyon adet ve şu anda dolaşımda 354 milyon adedi var. Luna Coin'in maksimum arzı 1 milyar olabiliyor. USDT Luna dengesi için daha fazla Terra Luna basıldığında blok zincir algoritmaları sayesinde coin yakılarak arzı düşürülüyor. 2018 Ağustos ayında Binance, OKEx, Huobi gibi yatırımcılar turunda satılan, 2019'da da halka satışla 80 centten çıkan Terra Luna 4 yıllık serüveninde anlık fiyatına göre 124 katı, ATH'ına göre de 149 katı yapmış durumda görünüyor. Terra Luna sizlere anlattığımız bu yatırımlarına ve geliştirmelerine devam ettiği sürece değerine değer katacaktır. Bir Ethereum olur mu bilemeyiz ama potansiyelin çok yüksek olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sıradaki projemiz yaratıcısı ve CEO'luğunu blok zincir camiasında çok iyi tanınan bir Türk profesörü Emin Gün Sirer'in yaptığı Avalanche yani AVAX. 2019 yılında testlere başlayan ve 2020 Eylül ayında ana ağa geçen AVAX o günden beri Ethereum'un en önemli rakiplerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Ethereum'un Proof of Work teknolojisi kullanması nedeniyle oluşan yüksek işlem ücretleri ve ağ yavaşlığı sorunlarına çözüm olmaya odaklanmış durumda. Sorunları ürettiği dahiyane çözümler sayesinde AVAX ağ yapısı merkeziyetsiz finans yani DeFi platformları için oldukça uygun hale gelmiştir. Bu sayede gün geçtikçe önemini arttırmaya ve ağ üzerindeki TVL yani toplam kilitli varlık değerlerini yükseltmeye devam etmekte. Geçtiğimiz dönem 2021 Ağustos ayında yayınladığı 180 milyon dolarlık DeFi teşviği ile fitili ateşlemiş ve 10 dolar seviyelerinden 140 dolara kadar değerini tam 14 kat arttırmıştı. Mart 2022 tarihinde açıkladıkları 290 milyon dolarlık Subnet teşvik programı ile ekosistemlerini büyütmeye devam etmek isteyen AVAX, bu teşvik paketlerini özellikle NFT, GameFi ve Metaverse geliştirmelerinin yanında Subnet denilen AVAX ağı üzerinde sizin Layer 2 olarak bildiğiniz alt blok zincirlerin geliştirilmesi için de kullanılacak. Özetlemek gerekirse AVAX ağı üzerinde kendi kuralları olan blok zincirler ve tokenlar yaratılabilecek. Hızlıca AVAX Coin'in detaylarına baktığımız zaman Temmuz 2020 yılında yapılan ön satış etkinliğinde 50 centten satışa çıkmış, anlık fiyatına göre 172 katı, ATH seviyesine göre 292 katı yapmış durumda. CoinMarketCap verilerine göre toplam arzının 396 milyon adet ve piyasada da 268 milyon adeti bulunmakta. Daha yolun çok başında olan AVAX projesinin bu teşvik paketleriyle üzerinde kilitli kripto varlıkları ve projeleri arttıracağını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bu nedenle de cüzdanlarımızda bulundurmak bizleri üzmeyecektir. Pusula Finans olarak Near protokol ve ekosistemini yakından takip ettiğimizi biliyorsunuz. Daha 15 gün önce Near ekosistemi için hazırlamış olduğumuz tanıtım videosundan itibaren Near Coin %80 değerlendi bile.
Ayrıca Near ile birlikte ağda yer alan coinler de değerlenmeye devam ediyor. Bu videodan hemen sonra Near ağına özel hazırladığımız ekosistem videosunu izlemenizi tavsiye ediyoruz diyerek Near'ı incelemeye başlayalım. Layer 1 protokolü olan ve diğer ekosistemler gibi Ethereum'a rakip olmanın yanında Near'ın alameti harikası daha henüz gelişmekte olan Web3 projelerine tam odaklı olmasıdır. Near Foundation yani Near Vakfı 2021 Ekim ayında Three Arrows Capital, Dragonfly Capital, Andreessen Horowitz gibi büyük yatırım fonlarından 150 milyon dolar yatırım aldı. Kararlı gelişime devam eden Near 2022 Nisan ayında sektörün öncü yatırım firmaları olan Republic Capital, FTX Ventures, Hashrate gibi büyük yatırım fonlarından 350 milyon dolar daha yatırım aldı. Gördüğünüz gibi sağlam yatırımcıları ve ekosistem geliştirmeleriyle yoluna emin adımlarla devam ediyorlar. Büyük ihtimalle ilk defa bizden duyacağınız çok yeni ve Near içinde çok büyük bir haberi daha sizlerle paylaşmak istiyoruz. Near Protocol USN olarak adlandırılan stabil coinlerini çıkarmaya hazırlanıyorlar. Videonun başında sizlere anlattığımız Terra Luna'daki UST benzeri bir yapı olacağı söylenen USN 1 dolar karşılığında 1 USN olacak şekilde geliştirmeleri devam ediyor. Near'da da Terra Luna benzeri bir etki ya da fiyat hareketleri görür müyüz? Neden olmasın? Yakından takip ediyor olacağız. Nearcoin'in market detaylarına baktığım zaman toplam arzının 1 milyar adet olup dolaşımda 665 milyon adedi bulunmakta olduğunu görüyoruz. 2020 Ağustos ayında önemli ön satışlar gerçekleştiren CoinList borsasından adedi 40 centten satışa sunulan Near Protokol anlık olarak 50 katı değerinde. Coinbase harici major borsaların hepsinde listelenmiş olan Near Coin'in değerlenmesi Near ekosisteminde bulunan diğer altcoin'lerin büyümesini de sağlayacaktır. Bu durumu daha önce Solana'da yaşadığımızı hatırlarsınız herhalde. Solana büyüdükçe bu ekosistemde bulunan tüm altcoin'lere yansımıştı. Near üzerinde yer alan diğer projeler de Near Coin ile birlikte değerlenmeye devam edecektir diyor ve sıradaki projemize geçiyoruz. Kurgusal bir evreni andıran yapısıyla Atom yani Cosmos. Blok zincirin interneti olma iddiasıyla yola çıkan Atom, geliştirdiği farklı yapılar ile diğer katman ve çözümlerden ayrılıyor. Hem cinsleri gibi Proof of Stake yapısını kullansa da Cosmos'ta birbirinden farklı blok zincirler bir arada çalışabiliyor. Bu yapı sayesinde ağ üzerindeki tüm zincirlerin güvenliklerini birbirlerine aktararak daha güvenli ve merkeziyetsiz yapı oluşumunu sağlayabiliyorlar. Videolarımızı izleyenler hatırlayacaktır. Bu alanda karşısındaki en büyük rakibi Polkadot diyebiliriz. Blok zincirin en büyük problemi birlikte çalışma ve ağlar arası geçişler diyebiliriz. Bunun yavaş ve yüksek komisyonlu olması da gelişimi önündeki en büyük engellerden biri olarak duruyor. Kredi kartıyla yaptığınız bir işlem için 10 dakika bekleyip 50 lira komisyon ödediğinizi bir düşünün. İşte Cosmos bu iki problemi birden çözmeye odaklanmış durumda. Hem ağlar arasında geçişlerin çok hızlı olmasını hem de komisyon ücretlerinin çok düşük olmasını sağlamayı hedefliyor. Son dönemde üzerinde çok fazla geliştirme yapılan Cosmos, üzerinde DEX, DeFi platformları gibi birbirinden farklı çözümler sunan projeler inşa edilmeye devam ediyor. Bu neden önemli? Çünkü Cosmos ekosistemine girebilmek ve çözümlerden faydalanabilmek için projelerin Cosmos yani Atom Coin stake etmesi gerekiyor.
Yeni nesil internet ve Web3 için altyapıları hazırlamaya devam eden Cosmos ekosisteminde ön satışlar yapılmıyor. Diğer ağlardan farklı olarak Atom stake edenlere yeni çıkan projeler airdrop şeklinde dağıtılıyor. 2017 Nisan ayında yapılan ön satışta tanesi 10 centten satılan Atom, ATH fiyatına göre 447 katına, anlık fiyatına göre de 284 kat değerlenmiş durumda. Cosmos'un market değerlerine hızlıca baktığımızda toplam arzının sınırsız olup dolaşımında yaklaşık 287 milyon adet atom olduğunu görüyoruz. Benzersiz yapısı sebebiyle birçok farklı ağı kendi sistemi üzerine entegre eden ve etmeye devam eden Cosmos evreni her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu sebeple de Cosmos kripto camiasında çok değer görüyor. Son projemizin adı Harmony veya kısaca One. Harmony merkeziyetsiz uygulamaların oluşturulması ve kullanılmasını kolaylaştırmak için tasarlanmış blockchain tabanlı bir platform. Saniyeler içinde blok oluşturmak için parçalama yöntemini kullanan Harmony, böylelikle ağın doğrulama hızını arttırmayı amaçlamakta. Google, Apple, Microsoft gibi firmalarla çalışmış ekibiyle önümüzdeki 4 yılı sabırsızlıkla bekleyen Harmony, DeFi ve NFT'nin Web3'ün altyapısını ölçeklendirmenin yanı sıra Zero Knowledge Proof mekanizmasını üretime geçirmek istiyor. Mayıs 2019 yılında ön satışı yapılan Harmony anlık fiyatına göre 43 katı yapmış, ATH fiyatına göre ise 140 kat değerlenmiş durumda. CoinMarketCap verilerine baktığımızda toplam arzı 13.4 milyar ve dolaşımda da 12 milyar adeti bulunan Harmony ATH seviyesinden %64 uzaklıkta ve 13 cent seviyelerinde. Geçtiğimiz günlerde ön satışını duyurduğumuz Harmony Launcher'ın da gelişmekte olan Harmony ekosistemine birçok proje kazandıracağını düşünüyoruz. Bahsettiğimiz 9 aylık yükseliş sürecinde yepyeni ekosistemler oluşması ve coinlerin yükselmesi sonrası Ontoloji, Algorand, Ada gibi daha önceden yaratılan coinler bu yarışta yer alabilmek için blok zincirlerini akıllı kontratlara uyumlu hale getirerek sırasıyla mainnet güncellemeleri gerçekleştirdiler. Hatta bu sene Binance Smart Chain olarak bildiğimiz BNB Chain'de Layer 2 protokol yani ağ üzerinde diğer ağların da kullanılabileceğini açıklamıştı. Anlayacağınız yarış tüm hızıyla devam etmekte ve her geçen gün daha da çetinleşmektedir. Hepsinde bir Ethereum etkisi beklemek tabii ki doğru olmayacaktır. Ama aralarından sıyrılanları yakalayanlar çok kazanacaktır. Bizler de yeni gelişmeleri, yatırımları sizlere duyurmaya ve yeni ekosistemleri tanıtmaya devam edeceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kripto paralar, ön satışlar ve testnetlerle ilgili soru, görüş ve yorumlarınızı ister Twitter ve Telegram kanalımızda, isterseniz de aşağı yorumlar kısmına yorum yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.